Selam dostlar. İlk olarak herkese bol şans diliyorum. Bugün sizlere 31 Mayıs Pazar günü tahmin, analiz ve yorumlarımı aktaracağım. Dostlar, ilk maçımla başlamak istiyorum. Stuttgart maçı. Bugün gollü mücadele olabilecek maçları seçtim. Dinamo Dresden Stuttgart maçı. Dostlar bakın. Son maçlara baktığımız zaman Dinamo Dresden'in son 3 maçı 2-1 bitmiş hepsi. Stuttgart'ta pandemiden sonra 3 maçta sadece Hamburg'u kazandı 28 Mayıs'ta. 3 maçta bir galibiyeti var Stuttgart'ın. Kötü giden bir Stuttgart gördük. Sonra düzeldi, 48 puanda ikinci sırada. Dinamo Dresden'de 18. sırada ve 24 puanla. Oranlara baktığımız zaman 6, 3.60, 1.30, altın oranı 1.85, üst 1.50, var 1.70, yok 1.60. Ben bu maçta 2.5 gol üstü olacağına inanıyorum. Ve rekabet geçmişine baktığımız zaman 3-1, 3-1, 2-1, 3-3, 5-0 gibi biten maçlara sahip. Yine bu maçta da 2.5 gol üstü olabileceğini düşünüyorum dostlar. Bu maçı 2.5 gol üstü dedim. Bunu kupon olarak değerlendirmeyi seçin, oynayın. Ben biraz bankocu yaklaşacağım. Uzun süre böyle yapacağım çünkü daha Almanya Ligi olduğu için biraz temkinli oynayacağım. İlerleyen zamanlarda yeni ligler açıldığı zaman o zaman daha böyle alternatifler önereceğim. Daha yüksek oran hedefleyeceğim. Şu an sadece bankocu davranmaya çalışıyorum. Gladbach ve Union Berlin. Gladbach Union Berlin'i parçalar diye düşünüyorum dostlar. Bu maçta isteyen Gladbach galibiyeti olabilir. Puan tablosuna baktığımız zaman 5. sırada Gladbach, Union Berlin 13. sırada. Son maçlara baktığımız zaman Union Berlin'in hiç galibiyeti yok son 3 maçta. Mönchengladbach ise bütün tarafları almış, beraberlik kazanmış, bir de kaybetmiş dostlar. Ben Gladbach'ın hiç söz uzatmadan kazanacağını ama oran yükseltmek için 1.52 orandan üst deneyeceğim dostlar. Paderborn Borussia Dortmund maçı. Dortmund'da önemli bir isim Haaland var mı? Haaland sakatlanıp oyundan çıkmıştı. Oynamayacak. Önemli bir eksik. Daha çok gol olabilirdi maçta olsaydı. Puan tablosuna baktığım zaman ikinci sırada zaten Bayern Münih şampiyon oldu diyebiliriz. Paderborn ise 18. sırada ve 19 puanla bulunuyor. 6.25'lik bir Paderborn oranı, beraberlik 4.10, Borussia Dortmund 1.25, alt 2.30, üst 1.35, var 1.58, yok 1.85 şeklinde oranlar açılmış. Son maçlara baktığım zaman Paderborn'un hep bir beraberlik içinde iyi kapanan bir takım olduğundan Uzun süre fazla gol yememiş. Dortmund'a baktığımız zaman 3 maçta bir mağlubiyeti var. O da lidere karşı alınan bir mağlubiyetti. Bu maçta Dortmund'a yine güvenebiliriz 1.25 orandan. İsteyen deneyebilir. Oran yükselteceğim. 3-1'lik bir Dortmund galibiyeti bekliyorum. Diyelim bu maça da üst dedik. Danimarka Süper Ligi'nden bir maç. 6. sırada bulunan deplasman takımı 37 puanla, ev sahibi ise 13. sırada ve 17 puanla. Son maçlara baktığımız zaman son maçında 1-1'lik bir beraberliği var. Deplasman takımına baktığım zaman da 4-3'lük bir bol gollü galibiyeti var. Ben çok fazla yine gol olacağını sanmıyorum dostlar bu maçta. İsteyen 1.5 gol üstü alabilir 1.25 orandan. Şöyle hepsine üst dedik. Buna da 1.5 gol üstü dedik. İsteyen burada Mönchengladbach ve Dortmund galibiyetini değerlendirebilir. Bunlardan kupon oluşturmanızı istemiyorum. Sadece çitlerinden seçip oynayın. Kafanıza yatanı. Bugün kupon önermeyeceğim. Herkese bol şans diliyorum. Bol kazançlar inşallah güzel bir gün geçiririz.